Yaptığımız güncelleme şu şekilde. Bu yağ tankını doldurup boşaltmak için şu kısma bir kılıf koyduk arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ama dediğim gibi şu kılıfı istemek için benden önceden haberdar edeceksiniz. Sizin için özel üreteceğim. Geleceksiniz. Kendiniz de montajını yaparsınız. Gelirsiniz, burada da takarız. Bir çay da içeriz. Sohbet ederiz. Bir de ikinci bir güncelleme. Burada bizim direkt hortum giriyordu. Buraya bir tane aparatımız var. Bu aparat hortumun, yani nozülün sonlanma noktası rahat bir şekilde temas edecek kadar itiliyor. Çok sert dokunduysa şuraya pime basılıp hortumu biraz geri alabiliyorsunuz. Nozülü. Böyle değdim, dokunduğu anda da bırakıyorsunuz. Biz önceden sabitliyorduk bunu. Ama şimdi bunu hem sökmesi hem de ayar yapması son derece kolay oldu. Bilginiz olsun. Ama önceden haberim olsun.